Şöyle giriyorsun. Sürekli gibi. Bak.
Bakalım zor. Deneyeceğiz.
2015 yılında Isparta'da yaşıyordum. Isparta'da parkta oynarken babamla birlikte İbrahim Hoca ile karşılaştım. İbrahim Kaç'la antrenörümle. O beni görmüş ve hani benim durumumu öğrenmiş. Daha sonra yanıma geldi ve yüzüp sporcu olmam için bana yardımcı oldu. Ve hani şey dedi, yüzmek ister misin dedi ve ben de kabul ettim. Daha sonra Tahsin Bilginer yüzme havuzuna geldik ve orada antrenmanlara başladım. 6 ayın sonunda, yani 6 aylık bir çalışmanın ardından ilk yarışıma Alanya'da girdim. Alanya'da Türkiye altıncısı oldum ilk yarışımda ve bu benim için çok büyük bir sevinçti. Kendi şehrime döndüğümde işte herkes tebrik etti falan. Daha sonra İbrahim Hocama söz verdim. Türkiye birincisi olma sözü verdim. Daha sonra ikinci yarışım tekrar Alanya'da oldu ve orada Türkiye birincisi oldum. Verdiğim sözü İbrahim Hocama tuttum. Alanya'da Türkiye birincisi oldum. 14 Türkiye birinciliğim var. Daha sonra Sakarya'da Avrupa Barajı geçtim. Aksaray'da Avrupa Barajı'nı geçtim. Bu şekilde. Birçok engelli kardeşimiz var Türkiye'de ve dünyada olmak üzere. Tabii kendilerini eve kapatıyorlar çoğu engelli kardeşimiz. Kendilerini eve kapatmaktansa sosyal şeye bağlı kalsınlar. Bir sürü aktivitelerimiz var. Sadece yüzme değil, basketbol, voleybol gibi bir sürü engeller için kurulmuş bir sürü sporlar var.
Ümit'le tanıştık. Bir gün parkta ailesiyle, babasıyla beraber parkta arkadaşlarıyla oynarken tesadüfen karşılaştık. Onunla gittim, önce müsaade istedim. Konuşmak istedim, durumu izah ettim, kendimi tanıttım. Bedensel engellerle alakalı bir çalışma yaptığımız ve bunun da yüzme branşı olduğunu söyledim. Yüzmeyi sever misin, istekli olur musun? Neticesinde önce antrenman sonra sporcu kimliği kazanmayla alakalı böyle bir küçük görüşmemiz oldu. Akabinde ailesi ve Ümit çok olumlu karşıladılar. 6 aylık yaptığımız çalışma sonucunda Ümit müsabakalara katılmayla alakalı büyük bir gayret gösterdi. Biz ilk yarışımıza Alanya'da katıldık. Alanya'da Bedensel Engeller Türkiye Yüzme Şampiyonası'nda Ümit önce Türkiye altıncısı oldu. Rakiplerini gördü. Yarışmanın, sporcu olmanın kendisi gibi 300 tane bedensel engelli sporcu vardı. Onlarla tanıştı. Yalnız olmadığını, bu işi yapabileceğini, birçok Bunun gibi mağdur olmuş, mağduriyet yaşamış çocukların spor sayesinde, yüzme branşı ve diğer branşlar sayesinde hayata tutunabilme, kendine kimlik bulabilme, kendini ifade edebilme özgürlüğünün tadına vardı. Akabinde geldik, döndük buraya, tekrardan çalışmalarımıza başlattık. Bir 4 ve 5 ay sonra bir yakın bir zamanda ikinci Türkiye Kupası, Türkiye Yüzme Şampiyonası mevcuttu. Oraya katıldık. Orada da Ümit kelebek ve sırt branşında Türkiye şampiyonu oldu. Bu bizi çok gururlandırdı.